Merhabalar sevgili dostlar, ben Samira Şule Bozkurt. Dostlar, her sene maç grubuyla birlikte yapmış olduğumuz bolluk bereket ritüeli için şimdi bir aradayız. Bu paylaşımı canlı olarak sizlere yapıp bütün dostlarla paylaşmayı uygun gördüm. Dostlar, biliyorsunuz her sene yaptığımız maç ritüelindeki pirinç kavanozu ritüeli, bilenler bunu uzun bir süredir yaptığımızı hatırlayacaklar. Daha önce yapmış olanlar için başlıyorum. Önce kavanozumuzu geçen sene yapmış olanlar için 31 Aralık 2021'de yaptık biliyorsunuz. 22 sabahı, 31 Aralık sabahı öncelikle bu kavanozumuzu boşaltacağız. Kapağımızı açtığımız kavanozu boşalttıktan sonra elimizde kalan bu pirinç tanelerini istersek kuşlara, istersek hayvanlara, istersek de yemekte kullanarak bunu bu şekilde tekrar günlük hayatta kullanmaya dahil edeceğiz. Ve kavanozumuzu yıkayıp yeni yıl için ilk yapacağımız işleme başlıyoruz. Malzemelerimizi sayıyorum. Yine beyaz, şekli olmayan ve yazısı olmayan diye ifade ettiğimiz beyaz bir porselen ağzı kapaklı bir kavanoz olacak elimizde. Kırmızı bir kesemiz, defne yapraklarımız, kabuk tarçınımız ve kağıt para. Ben kağıt parada her zaman 5 TL'yi kullanıyorum. Sizlere de bunu öneriyorum. Bir de sitrin taşımız, A4 kağıdına yazacağımız niyetlerimiz olacak. Şimdi dostlar, A4 kağıdının sol tarafına ismimizi ve soy ismimizi yazıyoruz. Bu şekilde. Sağ tarafına da 31 12 2022. Bakın şu şekilde A4 kağıdımızı kullanacağız. Niyetlerimizi bu sene 7 tane niyet yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane niyetimizi yazacağız. Ve altına şükürler olsun, Oldu, oldu, oldu yazarak altına imzamızı bu şekilde yazarak, atarak bu kartımızı, hazırladığımız niyet kağıdımızı öncelikle hazırlıyoruz. Evet, şimdi kavanozumuzun altına bu niyet yazdığımız niyet kağıdımızı kırmızı kesemizin içerisine en dibine koyuyoruz. Sitrin taşımızı koyduk. Defne yaprağımızdan bir tane aldık, koyduk. Kabuk tarçınımızdan bir tane aldık, koyduk. Ve bu kağıt paranın üstüne çoğal diye yazıyoruz. Çoğal. Bunu da katlayıp bu kesemizin altına koyduk. Şimdi bu arada soranlar olabilir. Bir önceki yıldan kalan bu parayı ne yapabiliriz diye. Bir fakire sadaka olarak verebiliriz. Cüzdanımızda bereket olarak saklayabiliriz. Siz ne düşünüyorsanız aynı parayı tekrar bu yılki hazırlayacağınız kırmızı kesenin altına koyabiliriz. Bunları hazırladık. Açtık kavanozumuzu. En altına bakın. Olduğu bu haliyle bu niyet kırmızı kesemizi koyduk. Üstüne pirinç tanelerimizi dökeceğiz ve dökerken diyeceğiz ki bu döktüğüm pirinç taneleri kadar evimin bolluk ve bereketi katlanarak artıyor. Sağlık, neşe, ihtişam, bütün güzellikler haneme bu pirinç taneleri kadar katlanarak geliyor diyerek bu kavanozu ağzına kadar pirinçle dolduruyoruz. Sonra ağzını kapatıyoruz sıkıca ve evimizin güney kısmında kimsenin bilmeyeceği ama bizim bildiğimiz bir noktaya bu kavanozu bu çekmecenin içerisine yerleştiriyoruz. Ve yerleştirdiğimiz bu kavanozu asla kimseye göstermiyoruz. Ta ki 31 Aralık 2023 günü tekrar oradan koyduğumuz yerden alıp tekrar içindeki pirinçleri çıkarıp kuşlara atıp bir kısmını da yemekte kullanarak tekrar bakliyat kısmımızda bu pirinçleri yeniden dönüşüme getirerek hayatımıza dahil ediyoruz.
Ve kabuk tarçını evimizin daha önceki yıllarda kullandığımız kabuk tarçınları evimizin mutfağının orta kısmında. Mesela burası orta kısmı benim. Burada ne yapıyorum? Önceki yıldan çıkardığım kabuk tarçınları buraya koyuyorum. Defne yaprağımı koyuyorum. Her buraya baktığımda bolluk ve bereketin hayatımda ne kadar katlanarak arttığına odaklanıyorum. Evet, Rabbim inşallah seneye 31 Aralık 2023'te bu videoyu tekrar çekmeye bana nasip etsin. Sizlerle yine bir arada olalım. Maçın mottosuyla sizlere veda ediyorum. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Girne'den size kucak dolusu sevgilerimle Samira Şule Bozkurt. Hoşçakalın.